Para Bilgi kanalı izleyicileri hepinize selamlar. Borsa İstanbul bugün tarihi günlerinden birini yaşadı. %2.72'lik bir artış söz konusu ve 52 haftanın en yüksek değeri olan 4233 lira 58 kuruş gördü bugün. Fakat daha sonra ufak bir geri dönüşle 4216.98 liradan günü tamamladı arkadaşlar. Evet, %2.72 gibi büyük bir artış var Borsa İstanbul'da. 5 günlük kazançla böylece %8.05'e çıktı. Evet dostlar, bu burada verdiğimiz, yani Para Bilgi kanalına vermiş olduğumuz hiçbir bilginin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere tekrar hatırlatalım. Burada yatırım tavsiyesi yapmıyoruz. Ve ayrıca kanalımıza da abone olmadıysanız abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Motivasyon açısından bu abonelikler bizim için çok iyi oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim takip ettiğimiz hisselerimize, portföyümüzde olan hisselerimize geçelim. Evet arkadaşlar, Hektaş'ta başlıyoruz. Hektaş her ne kadar bugün borsa endeksi kadar yükselmese de 1.44 gibi güzel bir şekilde yükseldi. Dünkü oranla bugün artıdaydı Hektaş ve 5 günlük durumu da arkadaşlar 5.43 pozitifte kaldı. Bu da iyi bir rakam sayılabilir. Evet arkadaşlar, Hektaş'ın 29.50 bugünkü durumu 31.10'a çok az kaldı. Eğer yarın da yeşillenirse Hektaş'ın önü açılabilir. Evet, devam ediyorum. Şişe. Şişe de her ne kadar Borsa İstanbul kadar artmasa da %2.13 gibi iyi bir oranda yeşilde kaldı. Yukarıda ivmesi 33.02'den açtı fakat 33.90'a kadar çıksa da ufak bir geri satışla 33.64 liradan şişe bugünü tamamladı ve böylece arkadaşlar 5 günlük 2.94, %2.94 kazanmış oldu. Evet, devam ediyorum. Sasa, yani her zaman gibi Sasa yine pozitif ve yeşillendi arkadaşlar. Yukarıda %5.59 arttı. Yani Sasa nereye kadar artacak, nereye kadar artacak diyenlere karşı Sasa her gün bir cevap vererek ilerliyor. 5 günlük durumu da arkadaşlar %31.05, yani 5 günde 34 lira değer kazandı arkadaşlar. Bu kağıt %31.05 değer kazandı. 5 günde bugün 143.50 liradan kapattı Sasa. Evet. Günlerdir kanalımızda yayınlarını yapıyoruz. Ereğli ya da Erdemir hisse sahiplerinin mutlu olacağı günler yakın diye. Yani bunu dedik diye anlatmıyorum arkadaşlar. Çünkü hatta bugünkü o yatırım haberi ya da bugün bulunan o cevher haberi olmasa Erdemir yine bu kadar da artmazdı. Bu bizi şey yapmasın. Bir Sasa gibi, Yeotek gibi bir ya da Kontrolmatik sürekli artıyor ya. Onlar gibi artış bunda beklemiyoruz tabii ki ama bugünü tavan yapması Erdemir'in gerçekten çok önemli. Bugün zaten Kardemir de çok iyiydi. İsdemir de aynı şekilde bütün demir çelik üzerine kurulu olan 3 tane fabrikamız da ülkemizde bulunan üçünün de durumları çok iyi bugün. Erdemir ise arkadaşlar sonunda %9.97 gibi tavan yaparak yatırımcılarını gerçek manada bugün mutlu etti arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz 9.97 Erdemir yatırımcılarını mutlu etti ve Erdemir'le ilgili bulunan cevherle ilgili videomuzu bugün sabah saatlerinde paylaşmıştık. Onu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. 250-300 milyon dolarlık yıllık gelir elde edecek eğer bu sistemi oradaki yatırım yaparsa Erdemir. Yatırım maliyeti ise 550 milyon dolar. Aslında çok büyük bir yatırım maliyeti değil. Çünkü yıllık 250-300 milyon dolarlık bir gelir olacak. Ve ayrıca bu cari açık açısından da ülkemizin cari açığını kapatma noktasında da Erdemir'e çok büyük bir vazife düşecek arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Kontrolmatik Teknoloji Enerji Mühendisi bugün düşüşte arkadaşlar. %1.14 düştü. Saat 16'ya kadar pozitifteydi hisse sürekli. Hatta 122.5'da açtı, 129'a kadar çıktı ama sonra satışlar geldi ve %1.14'e düştü. Evet, 5 günlük kazancı böylece %36.24'e gerilemiş oldu arkadaşlar. Bu 5 günlük kazanç bile çok iyi şu anki durumda. Evet. YEOTK de bugün hafif bir düşüş yaşadı arkadaşlar. 64.40 ile kapatmış günü. Evet, 64.40 ile kapattıysa o zaman şey olarak kapatmış. Çok ufak bir düşüş yaşamış. 0.30 gibi. Ya bu da önemli değil yani YEOTK için. 5 günlük durumuna baktığımızda da %21.62'lik kazanç devam ediyor arkadaşlar. Yani bugün paralelde kapatmış diyebiliriz. Evet. Şişe camı yaptık mı? Şişeye geçelim. Şişe cam bugün %2.13 arttı arkadaşlar. 33.64 liradan kapattı. 5 günlük kazancı da %2.94. Yani bugünkü kazanç asıl şişe cam için önemli olan. Evet dostlar, BIST 100'ün genel bir değerlendirmesini yapacak olursak bugün Ereğli, Sasa gibi, Türk Hava Yolları gibi şirketler BIST 100'ü 2'nin üzerine taşıdı ve tarihi günlerinden birisini yaşadı aslında borsamız. 2.72 gibi sağlam bir kazanç elde etti. Bu kazançla birlikte arkadaşlar 4216.98 liraya yükseldi Borsa İstanbul.
Evet arkadaşlar, bütün bunları yatırım tavsiyesi olarak almayınız lütfen. Biz burada yatırım tavsiyesi bildirmiyoruz, yapmıyoruz. Kanalımıza abone olmadıysanız da abone olursanız seviniriz. Kendi portföyümüzdeki takip ettiğimiz hisseleri günlük olarak sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Hepinize bol bol kazançlar.